Like the ocean, pull me closer again. How deep is your love?
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Hunger Games video çekiyoruz ve gördüğünüz üzere Emir Seven'deyiz ve yirmi birinci bölümdeyiz. Yanımda Emirhan var. Muz Mici, hoş geldin kanki.
Ebe.
Bir shift'ten kes ayağının ismini görsünler ya. Arkana mı gidiyorum sen?
Go go go. Go go hemen oraya go.
Ananı sikim, taş kılıç buldum.
Yemin et.
Vallahi taş kılıç.
Adamları hiç öldürme kanka.
Öldürmeyeceğim kanka çünkü günah girmiş olur.
Ya sik.
<laughs> Ama şu yavşağı öldüreceğim. Bir tanesini öldürdüm. Ama geliyorum kanka senin yanına. Son süratle geliyorum, o chest'i açmadım. Efendim. Video çekiyorum Berat. Geldim kanki. Sende de taş kılıç var ha.
Helal.
Güzel güzel güzel. El bizde bu sefer inşallah.
Ye ya pastayı şuradaki.
Yedim.
Yok mal gibi buradan. Mal gibi sevmedik.
Aa.
Ara sevdayı.
Adamım benim.
Al şunu kanka.
Heh bak bu şekilde birleştiği sürece kanka destekli bir şekilde alabiliriz. Abi sabahtan beri oynuyoruz hala kala-, şey yapamadık, ele alamadık ya.
Şunun pantolonu bize lazım.
Aynen kanka. Adamın ki aha iki kişi lan bunlar.
Bir şeyleri yok.
Adamın, adamın kendisi de lazım kanka. Pantolon da lazım.
Hayır.
Bu adamları aldım mı bir tazele, tazeliğe gireriz. Şöyle aşağıdan gireyim ben de.
Taze. Abi ben niye mal gibi takıldım ya?
Abi adam iyi depar attı ha.
Tamam abi oradan çıkış yok ya.
Mut.
Bunu bir target atalım. İbneliğe vereyim mi?
Oha ne yaptın lan?
Vallahi vurdum kanka götüne böyle.
Bir, bir, bir vurdum kanka. Aha adam adam burada lan. Uçuyor adam. Kanka sana bir tane vurabilir miyim? Olta olsa amına koyacağım da. Target'ın kralını attık gençler. Atmak zorundayız. Kanka canım karnım acıktı.
Ulan var ya yılın ipneliğini yaptık ha.
Vallahi.
Bir de var ya bu da bizim şeyden nicklerden yapmış. İki tane T koyup yapıyorlar ya.
Ama kanka bana da çok yapıyorlar bu target meselesini ya. Çok gıcık oluyorum biliyor musun? Aha aldı.
Ya amına almadım oğlum ya şuralara gitti. Sana ben taktım çocuk, seni öldüreceğim ben.
Nasıl almadın mı lan? Benim oyun dondu. Aha gördüm seni. Kanka önüne biri çıkarsa bak, adam sana dalarsa kılıçlı falan iyiyse direkt arkana kaç, benim yanıma gel. Yukarı mı çıktınız? Ne yaptınız? Ha.
Of adam ayrı set ha.
Kim lan? Ananı. Oo adamım benim. Ya bu adam da olmasa gençler.
Adamla target attığımız belli oldu.
Üstüne giymemiş değil mi kanka bunları?
Ha giymemiş.
Vay anasını satayım be.
Umut ke kusura bakma kardeşim.
Ama adam var ya kanka, kılıcını bulsaydı şu, şu anda bizi belki
Yok kesemezdin ya ikimizi ya. Birimiz alırdı da belki.
alabilirdi, belli olmaz.
Kanka şimdi dur. Al şu abi şunları sen. Sana ben Gapple'ı vereyim. Sen Kürt gibi ölürsün şimdi.
<laughs>
Hangimiz sevmedik kara sevdayı?
Kanka bana bir zırh eksik lan.
Hangimiz sevmedik? Sana da buldum onu.
Gönder, arkandayım.
Al.
Kapımızı kapatalım da. Hah, bu bile yeter lan bana. Şunları atalım, lazım olmaz anasını satayım. İki alalım. on beş kişi kaldı kanka. on beş kişi dağıtmamız lazım. Yemek bulmamız lazım.
İzliyor ya kanka.
Nereye gittin lan?
Ne bileyim çıktım bir yere. Ben nereye gittim hocam?
Eve mi girdin?
Neredesin?
Meydana çık, yola çık.
Çıktım kanka.
Lan aynı ya, Allah Allah. Aa, onun adam var kanka.
Arkana bak. Arkanda arkanda arkandayım. Gel lan gel.
Kanka adam var, gel gel gel, adam alalım. Heskırkan. Adamın zırhı benim kanka. Uaa!
Al senin olsun.
Yemek de geldi kanka. Kanka.
İnşallah alırız böyle.
Alacağız inşallah Allah'ın izniyle. Kanka sen çok hızlı hareket ediyorsun, ben seni göremiyorum, kaybediyorum. on iki kişiyi indirdik.
Ölmezsin değil mi lan hemen?
Ölmem kanka Allah'ın izniyle inşallah.
Oğlum bu el çıkmasa var harbi söverim ha.
Abi artık uğraşacağız yani, ne bileyim. Son dakikalara kaldım mı ölürsem atarım yani videoyu.
Gel sohbet edelim de bir yerde bunlar ölsün.
Aynen. Şimdi kanka böyle böyle yani şunu şunu. <laughs>
Konudan bahsediyorum, konu yok mu?
Konu yok kanka, rastgele. Mesela hani ee, video çekeceğim.
E, ne haber? Kanal kaç abone? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor kanka kanal, bildiğiniz üzere. yedi yüz on beş şu anda.
Gel şöyle bir oturalım da.
Oturalım kardeşim, gel sana muhabbet. Bir çay kahve söyleyelim bana da.
Buralar yanlış yere gidiyor hocam, gelme. Yanlış hocam, yanlış yere geldik, yanlış. Burası yatak odası.
<gasps>
Gel gel şu yukarı oturalım. Şu yukarısı iyidir.
Yukarı. Abi dalga mı geçiyor, hadi oturak yere.
Hah.
Hah, ha burasıymış. Şimdi Allah'a şükür kanka, geçen karı kız kovaladım.
Nasıl kardeş, hayat nasıl? Ulan hayat, ulan ilk defa bu, bu kadar şeyi M C'de yaptım ama.
<laughs> Şimdi kanka şu adamlara bir toplu bir şekilde yazalım da. Ölün gençler hadi.
Öyle geçti.
Ölün hadi.
He, hayat nasıl?
Hayat iyi kanka, senin hayat nasıl?
Öyle işte. Senin yeri dinliyoruz.
Değil mi?
Aynen.
Şimdi kanka şuraya bir çay söyleyelim de gelsin.
Tamam ben on bir kişi kaldı.
Kanka bir kalp koy adama.
Galp. Bu ne lan?
Oğlum nereden giriyoruz, nereden çıkıyoruz? Orospu gibi oldu. Allah buna lan.
Ne oluyor lan?
Hasan nereye geldin?
Sakın vurma ha.
Kanka sakın düşme aşağıya.
Sakın vurma diyor ya ben de işte. Gel hocam gel gel hadi inelim, yedi kişi geldi.
Tamam kanka. Gidelim abi ya, gidelim ya. Bundan sonra ölsek de atacağım artık kanka. Çünkü sabahtan beri deniyorum. Seni aldım yanıma. Senle de on yirmi el denedik herhalde.
Gelemiş.
Denedik kanka sabahtan beri. Çıktığımız gibi.
Lan kötü oynuyor amık ya da bir hacker geliyor.
Hasan dayı.
Efendim yavrum.
Bunlar da çimenlere basma, tamam mı?
Çimenlere basma tamam. Seni bir kere öpeyim gel. Yavrum benim. Senin için alacağım bu elimi.
Adam videoda
Yerlere kaz. Yerlere.
Burak kasım be.
baba alırsın ben varım.
Berat noob'ların kralı de oğlum. De.
Ha o da diyecek ki. Gel gel.
Diyebilirim <laughs> neresin? Kanka adam yok mu sağda solda? Anam kanka geri gel.
Helal.
O gapple yemeyeceğim. Kanka gapple yedim, tam ucunda kurtardım.
Ha.
Ah.
Yapı var mı?
Kanka bir tane gapple'ım var. Yemedim onu daha.
Versene onu.
Kanka yukarıda adam var. Al şunu gapple'ı ye. O adam iyidir ya.
İndir sen onu.
Dur Berat dur oğlum dur. Kanka benim işim böyle olmaz ama sen yine de bir yardıma gel. Adamın kılıcım var sende. Of shit man, adamda ne var? Taş balta. Kanka iron iron var mı sende?
Al kardeşim. Şu nerede lan ayrımlar?
Iron'lara iron'lara at kanka, gidelim iron kılıç bir şeyler yapalım. beş kişi kaldı kanka, el bizde yani, sıkıntı yapmasın. iki iron on bir stick var. Hadi gel ortaya yürü.
Dur bakayım da şunları. Koru bir.
Koruyorum kanka çabuk.
Diamond'ın var mı? Al şunu.
Diamond yok kanka.
Yemekleri de al.
Yemek at bana, yemek lazım.
Hadi go.
Go orta go orta go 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 go. Gençler bu arada abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Yeni, yeni gelen izleyiciler varsa e, altta abone ol tuşu var. Oraya basın. <laughs> Bilmeyenleri. Bu arada Emir, aynen gelenler de abone olsun.
Benim kanaldan gelenler abone olsun.
Benim kanallarımda Emirhan abone olsunlar. Altta vereceğim kanalını sana.
altmış F P S mi render yapıyorum?
Neyi kanka?
altmış F P S mi render yapıyorum diyorum.
Ee, bu arada kanka kaç kaç like isteyelim?
Adamı kestik ya. altmış yetmiş yeter oğlum.
altmış yetmiş yeter beyler sizler için.
Adam yok mu oğlum? F üçe patlasana mı?
Kanka ben de bir sekizdim, F üçe bakamıyorum. Şimdi
Gel peşimden.
bir yedi onda isim kanka, direkt adamı görüyorsun ya. Çarp.
Biri de ona niye girmiyor?
Ne bileyim on bir sekiz fark. <laughs> Şu koldan kanka.
Bir de daha. Neden?
Kol kol.
Oğlum senin yeni videoyu sikti ha.
Ha?
Senin yeni videoyu sikti.
Bir şey olmaz ya.
Kanka kimse yok oğlum burada bak. Mal gibi geziniyoruz. Anam burası ne lan?
Korktum lan. Pasta var ha, ye istiyorsan.
Sus lan Berat. Sen sus lan. <laughs> Kanka. Ay.
Ne oldu lan?
<laughs> Niyazi bir şey dedi kanka. Tam videodayken Berat'ın bilgisayarı kapattığını düşünsene dedi. <laughs> Ne kötü olur ha. Kanka adam ölmüyor ya. Ortaya gidelim sen de. Gel, neredesin sen?
Arkan. Ulan niye mal gibi burada yapıyorum ki?
Kanka senin ismini gördüm, sen binadasın. Çık oradan. Ortaya gel, ortaya.
Bekle geleceğim be. Man.
Abi videoyu akşam ettik oyunu.
Burada.
Uzun sürdü video.
Harbi.
Render bana gir. Neyse girsin ya.
Speed yap buraları istiyorsan.
Speed değil kanka, şey yaparım ya. Ee, yarın sabah render'a koyarım akşam okula gidince.
Yarın sabah. Neredesin kanka? Ortaya gel.
Orta değil mi?
Adam yok mu hocam?
Yok kanka, hiçbir yerde adam yok.
Ulan var ya sanki iki yıl önceki Survival Games oynuyoruz ha. Harbi o günlerim aklıma geldi lan. Akşam oldu ya.
Aynen.
Neredesiniz lan?
Neredesiniz lan?
Ok vereyim mi? Tam otuz bir tane okum var.
Ok yay. Yay da yok kanka bende lan.
Ya yok.
Abi.
Hocam gelir misiniz? Ulan bunlar üçlü team çıkarsalar harbi söverim ha. Sen üçlü ayrı set.
Olabilir. Yani
Hani sen, hani sen videoyu kes. Chestler açılınca başlarız.
chestler açılmadan önce gelirlerse ne yapacağız? O zaman adam geldiği anda başlatayım o zaman.
Açarsın. Aynen.
Tamam, şimdi durduruyorum beyler. Geldiği anda canını sıkmasın.
Aynen zaten hep.
Evet. <laughs> Kanka kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Devam ediyoruz.
Aynen deathmatch başlıyor. Ben bir deri set şey ayrı seti kestim.
Tamam.
Öyleydi işte.
Kesmek zorundayım çünkü kesmeden de iki üç dakika geçtiydi. Bana girecek render o yüzden.
Hmm, aynen. Ayrı seti son anda kestim yani değil mi Hasan'cığım?
Aynen aynen aynen.
<laughs> Harika. Nerede? Oh reis. Acıdım lan. Şey pantolonu çıkar.
Ana gariban.
Dur şöyle yap ya da. Bak. Ulan var ya acıdım ama Katniss. Ananız. Vurma lan ona.
<laughs> Kanka hadi vur.
Efendim anne.
Kanka direkt kapış vur.
Tamam tamam.
Direkt kapış kanka, çoruk gir. Şimdi de.
Hadi. Ha direkt kapış.
Direkt hadi çabuk kanka, gidiyor gidiyor. Hop. Vurayım sana.
Dur dur. Yok şey yapayım, ayrı kılıç yapayım. Go mu?
Go, let's go.
Olta kılıç yok.
Olta kılıç yok direkt. Ha?
Düz kılıç. Düz kılıç.
Tamam hadi gel.
Helal olsun be.
Yeah.
Adam pro gençler.
Sonunda çıktı be.
Aynen biraz lan. Gençler <laughs> video karışık oldu. Oradan ses baskın yedik cart curt. Videoyu kestik, kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.